Sezen Aksu'nun başı bir yıldır takıntılı bir hayranıyla dertte. Azerbaycanlı kadın sanatçıyla görüşebilmek için yapmadığını bırakmadı. Kanlıca'daki yalısına tekneyle giderek adeta baskın yaptı. Çevredekilere de istesem oraya helikopterle bile inebilirim dedi. 4 yıla kadar hapsi istenen takıntılı hayran sınır dışı edildi.
İstemem artık geriye dönme.
Tekne tuttu, Sezen Aksu'nun yalısına gitti. İskeleyi kırıp içeri girdi. Takıntılı hayran minik serçenin kabusu oldu.
Bize neler neler öğrettiler sevdalar üstüne.
Azerbaycanlı bir kadın Sezen Aksu hayranlıydı ancak bu takıntıya dönüştü. Hatta defalarca Kanlıca'daki yalısının kapısına dayandı.
İddialara göre o takıntılı hayran bir gece saat 2 sularında Sezen Aksu'nun yaşadığı yalının önüne geldi ve ısrarla zile bastı. Kapıyı açan güvenlik görevlisine defalarca Sezen Aksu ile görüşmek istediğini söyledi. Güvenlik görevlisi böyle bir şeyin mümkün olmadığını söyledi ve aralarında tartışma başladı. O kadın güvenlik görevlisini iterek zorla içeriye girdi.
Sezen Hanım'ı öldürmek mi istiyorsunuz, burada onu hapis tutuyorsunuz diye bağırınca gece karakolda bitti.
İddiaların hedefindeki o kadın emniyetteki ifadesinde suçlamaları kabul etmedi. Nevruz Bayramı dolayısıyla Sezen Aksu'ya tatlı getirmiştim. Kapıdaki güvenliğin karşı çıkmasına rağmen onu tatlı dille ikna ettim ve tatlıyı ona teslim ettim. İçeriye girdiğimde amacım sadece Sezen Aksu'yla vedalaşmaktı. Kimsenin kapısını zorlamadım dedi.
Sezen Aksu şikayetçi oldu. Takıntılı hayran hakkında 1 yıldan 4 yıla kadar hapis sistemiyle dava açıldı.
Hatta Sezen Aksu'nun komşuları o takıntılı hayranın defalarca hem karadan hem de denizden buraya geldiğini ve buradaki ağaçların arasında beklediğini belirtiyor.
Sezen Aksu'nun avukatı Gökçe Kılıç Gülsaran da Azerbaycanlı kadının sınır dışı edildiğini açıkladı.
Her yüreğin harbi harbi yaşasın hayat. Budur manifesto.